Merhaba tarih meraklıları. Bugün sizi eski Mısır'ın sihirli dünyasına götürüp o dönemin düğün geleneklerine göz atacağız. Eski Mısır'da evlilik sadece iki kişinin bir araya gelmesi değildi. Toplumun en önemli yapı taşlarından biriydi. Aileler tarafından özenle düzenlenen bir anlaşma ile gerçekleşirdi. Evlenmek isteyen erkek, kadının ailesine yiyecek, kıyafet veya değerli eşyalar gibi hediyeler sunardı. Düğün töreni ise genellikle sade olurdu. Çift, bir tapınakta, tanrıların huzurunda evlilik yeminlerini ederdi. Fakat sonrası tam bir şölendi. Müzik, dans ve ziyafetler düğünlerin vazgeçilmez parçalarıydı. Geleneksel Mısır ezgileriyle renklenen bu kutlamalar günlerce sürebilirdi. Kadınlar düğün günlerinde en güzel elbiselerini giyer, saçlarını özenle yapar, göz alıcı takılar takarlardı. Erkekler de en şık kaftanlarını giyer, başlarına özel bir örtü takarlardı. Evlilik sadece iki kişinin birleşmesi değil, aynı zamanda sosyal statünün de bir göstergesiydi. Yeni evli çift, aileleri ve arkadaşları tarafından büyük bir coşkuyla karşılanırdı. İşte eski Mısır düğünleri böyleydi. Basit ama bir o kadar da anlamlı. Tarihin derinliklerinden gelen bu gelenekler, o dönemin insanların yaşamlarına dair bize önemli ipuçları veriyor. Yeni ve heyecanlı tarih videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.